Bugün hep birlikte zihnimizi zorlayacak, algılarımızı sorgulatacak derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Gördüğümüz, duyduğumuz, hissettiğimiz her şey gerçekten orada mı yoksa beynimizin bize sunduğu büyüleyici bir hikayeden mi ibaret? Fiziğin, nöropsikolojinin ve felsefenin kesişiminde gerçekliğin çok daha gizemli ve katmanlı olabileceğine işaret eden sorular soracağız. Gerçek nedir? Beyin ve algı. Kendi sanal gerçekliğimizde yaşıyor muyuz? Her sabah gözlerimizi açtığımızda etrafımızdaki dünyanın apaçık var olduğunu düşünürüz. Masamızdaki fincan, pencereden süzülen ışık, uzaktan gelen kuş cıvıltıları. Tüm bu deneyimler sanki dış dünyadaki gerçekliğin doğrudan yansımaları gibidir. Peki ya değilse? Bilim, algıladığımız dünyanın aslında zihnimizin elektrik sinyalleriyle çizdiği bir tablo olabileceğini gösteriyor. Bir elmanın parlak yeşil kabuğunu gördüğünüzde bu renk aslında elmanın kendisinde değil, gözünüzden beyninize iletilen elektrik sinyallerinin beyniniz tarafından bu şekilde yorumlanmasından ibaret. Benzer şekilde duyduğumuz sesler, dokunduğumuz nesnelerin sertliği de aslında dışarıdaki nesnelerin direkt yansımaları değil, beynimizin o elektriksel veriyi okuyup yorumlamasıyla ortaya çıkan deneyimler. Aslında kendi zihinsel sanal gerçekliğimizde yaşıyoruz. Gözümüzden ve kulağımızdan gelen verileri yorumlayarak kendimize bir dünya kuruyoruz. Ancak algıladığımız dünya hem kısıtlı hem de kişiye özeldir. İnsan gözü elektromanyetik tayfın sadece ufak bir dilimini yaklaşık üç yüz seksen yedi yüz kırk nanometre görebilirken kulağımız ses spektrumunun sadece yüzde ikisini duyabilir. Diğer canlılara baktığımızda bu durum daha da çarpıcı hale gelir. Arılar morötesi desenleri, yılanlar kızılötesi sıcaklığı görürken köpekler bizden yüz bin kat daha hassas koku alabilir. Biyolog Jacob von Uexküll'ün Umwelt kavramı tam da bunu açıklar. Her canlı kendi duyularının izin verdiği bir gerçeklik diliminde yaşar ve başka bir canlının dünyasını tam anlamıyla deneyimlememiz imkansız gibidir. Kısacası gerçeklik dediğimiz şey evrendeki enerjinin ancak ince bir dilimiyle sınırlıdır. Maddenin ötesi. Boşluklardan ve titreyen sicimlerden mi ibaretiz? Peki, o zaman bu dış dünya neyden oluşuyor? Bir elmayı hayal edin. Onu ikiye böldünüz, sonra dörde, sekize. Bu yolculukta mikroskobik hücrelere, karmaşık moleküllere indiniz. Sonunda elmayı oluşturan her şeyin yüz milyonlarca atom olduğunu fark ettiniz. Ancak yolculuk burada bitmiyor. Atomların içindeki elektron bulutlarını ayırdınız. Minicik ama güçlü atom çekirdeği kaldı. Çekirdeği de parçalayıp protonlara ve nötronlara, sonra da kuark ve gluon gibi sonsuz küçük parçacıklara ulaştınız. Bu subatomik evrede elmanın somut hali çoktan yok oldu. Sadece belirsizlik ve ihtimallerin yönettiği bulanık bir enerji denizi var. Hatta bilim insanları bu küçük parçacıkların bile titreyen sicimlerden oluşabileceğini düşünüyor. Ernest Rutherford'un ünlü deneyi atomların büyük kısmının aslında boşluk olduğunu ortaya koydu. Yani tuttuğunuz elma, oturduğunuz sandalye, gördüğünüz masa, her şey aslında büyük ölçüde boşluktan ibaret. Hatta atomlar düşündüğümüzden de boşmuş, Elinizde tuttuğunuzu sandığınız şey aslında dalgalardan başka hiçbir şey değil. İlginç olan şu ki bütün atomlar demir, hidrojen, oksijen sadece proton sayısındaki değişikliklerle birbirinden ayrılır. Yani çeşitliliği oluşturan tek şey sayılar ve elektriksel yükler. Biz de aslında elektrikle çalışan robotlarız. Vücudumuz milivoltlarla çalışır ve sinirlerimiz elektrik sinyalleriyle bilgi iletir. Zaman, mekan ve boyutların ötesi Newton'un mutlak dediği zaman ve uzaydan bahsederken Einstein izafiyet teorisiyle bunu tarihe gömdü. Ona göre zaman ve mekan kişisel birer deneyimdi. Zaman bir kara deliğin kenarında o kadar yavaşlayabilir ki bir dakikanız evrenin geri kalanında yıllara bedel hale gelebilir. Evrenin ilk anlarında zamanın daha yavaş aktığını bile ölçmüş astronomlar. Gökyüzündeki yıldızlara baktığınızda aslında onların milyonlarca yıl önceki halini görürsünüz. Işık hızı yüzünden görüntüler bize farklı zamanlardan gelir. Bu, bütün zamanları tek bir noktada gördüğümüz gibi garip bir sonuca yol açar. Bu tekillik fikri, maddenin ve zamanın tekilliğini birleştirir. Kara deliklerin içindeki tekillik noktaları, zamanın ve mekanın kaybolduğu her şeyin iç içe geçtiği yerlerdir. Peki ya boyutlar? Üç boyutlu bir cismin, örneğin bir cetvelin iki boyuta yansıyan gölgesi bir boyutunu kaybeder ve açısına göre farklı şekillerde görünebilir. Bu durum, acaba bizim boyutumuzun ötesinden, yani daha yüksek bir boyuttan üç boyutlu dünyamıza yansıyan bir gerçeklik olabilir mi sorusunu akla getirir. Michael Faraday'ın elektromanyetik dalga teorisi, elektriğin ve manyetizmanın aynı fenomenin iki farklı tezahürü olduğunu göstermiştir. Bu, her şeyin teorisi arayışının temelini oluşturur ve algıladığımız her şeyin boyutumuzun ötesindeki bir gerçekliğin tezahürleri olabileceğini düşündürür. Bilinç ve gerçekliğin şekillenmesi. İşte tam da bu noktada gerçekliğin en büyük sırrına, yani bilinç kavramına geliyoruz. Beyindeki milyarlarca nöronun etkileşimiyle nasıl öznel bir deneyim, yani kırmızının sıcaklığı veya acının sızısı ortaya çıkıyor? Bu, bilim dünyasında bilincin zor problemi olarak bilinir. Nitekim Donald Hoffman, sinir biliminde henüz kimsenin belirli bir nöral etkinliğin nasıl olup da bir fındığın tadını veya kırmızı renk görme deneyimini doğurduğunu açıklayamadığını belirtmiştir. Kuantum kuramının babalarından Nobel ödüllü fizikçi Max Planck bin dokuz yüz otuz birde ben bilinci temel olarak görüyorum. Maddenin bilinçten türediğini düşünüyorum. Bilincin ötesine geçemeyiz demiştir. Günümüzde Robert Lanza'nın biyomerkezcilik kuramı da benzer cesur görüşler ortaya atıyor. Evreni, hatta uzay ve zamanı var eden şey bilinçtir. Lanza'ya göre algıladığımız fiziksel dünya bizden bağımsız değil, onu gözlemlediğimizde zihnimizin ürettiği bir şeydir ve gözlemciler fiziksel gerçekliğin yapısını doğrudan belirler. Kuantum fiziğinde yapılan deneyler de bilinçli gözlem eyleminin önemini gösteriyor. Gözlemci etkisi bir parçacığın davranışını gözlemlediğimizde, ölçtüğümüzde değiştirdiğimizi ortaya koyar. Ünlü çift yarık deneyinde elektronlara bakıp bakmamanız ekranda oluşan girişim desenini kökten değiştirir.
Sanki doğa onu gözlemleyen biri olduğunda farklı davranır gibi. Bu duruma farklı yorumlar getirilmiştir. Kopenhag yorumu. Kuantum sistemleri gözlem yapılana dek bir süperpozisyon halinde, yani tüm olasılıkları aynı anda barındırır. Ölçüm anında ise dalga fonksiyonu çöker ve yalnızca tek bir gerçeklik ortaya çıkar. Çoklu dünyalar yorumu. Her ölçüm yapıldığında evren farklı kollara ayrılır. Gerçekleşmeyen olasılıklar da başka evrenlerde vuku bulur. Belki de evrenimiz bir simülasyon, devasa bir hesaplamanın sonucu ya da hepimizin içinde yaşadığı bu üç boyutlu dünya aslında bir hologramdan ibaret. Platon'un mağara alegorisi veya Matrix filmi gibi senaryolar, gerçeklik algımızın bir illüzyon olabileceği fikrini binlerce yıldır sorgulatıyor. Dahası, eğer bilincimiz bu gerçekliği yaratıyorsa, hayata olan bakış açımız ve düşüncelerimiz başımıza gelen iyi veya kötü şeyleri bir şekilde hazırlıyor olabilir mi? O sabır isteyen adam hikayesi bize ne istediğimize dikkat etmemiz gerektiğini fısıldıyor. Sonuç, gerçeklik bitmeyen bir yolculuktur. Sevgili dinleyiciler, bu düşünsel yolculuk bizi tek bir çıkarıma getiriyor. Gerçeklik asla göründüğü kadar basit değil. Beynimizdeki elektriksel fırtınalar dünyayı bize şekillenmiş bir tecrübe olarak sunuyor. Duyularımız varoluş okyanusundan küçük bir damlayı yakalıyor ve biz ona gerçek diyoruz. Unutmayın, ilim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Hayatınızdaki her şeye bir gözlemci gibi bakın ve dersler çıkarın. Bu sayede pişersiniz ve gerçeklik algınız da ciddi manada artar. Belki de gerçekliğin nihai sırrını hiçbir zaman çözemeyeceğiz. Ama yol boyunca öğrendiklerimiz kendimizi ve kainatın muazzam gizemini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Umarım bu bölüm olayları farklı bakış açılarıyla sorgulamanıza ve ufkunuzun açılmasına vesile olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.